Limon Kız. Bir varmış, bir yokmuş. Evvel zaman içinde, kalbur saman içinde. Pireler berber, develer tellal, eşekler hamal iken bir padişahın genç bir oğlu varmış. Bu padişahın oğlu iki çeşme yaptırmış. Birinden bal, öbüründen de yağ akarmış. Bir gün yaşlı bir kadın tabağıyla yağ almış. Tam eve gideceği sırada padişahın oğlu farkında olmadan tabağa dokunmuş. Tabak düşmüş ve kırılmış. Yaşlı kadın bunun üzerine "İnşallah limon kızı bulamazsın" demiş. Padişahın oğlu bu limon kızı merak etmiş. Bir gün babasından izin alarak aramaya çıkmış. Az gitmiş, uz gitmiş. Dere tepe düz gitmiş. Yolda yaşlı bir adama rastlamış. Sormuş: "Limon kızı nasıl bulabilirim?" Yaşlı adam cevap vermiş. "Gide gide güllere rastlayacaksın. Gülleri önce sula, sonra ise kokla. Yola devam et. Karşına at ile köpek çıkar. Köpeğin önündeki samanı ata ver, atın önündeki eti de köpeğe ver. Yine yola devam et. Yoluna iki kapı çıkar. Kapının bir tanesini açık, öbürünü kapalı tut. Açık olanı kapat, kapalı olanı ise aç." Padişahın oğlu yaşlı adamın verdiği öğütleri teker teker dinlemiş ve tekrar yola koyulmuş. Gide gide bir gül topluluğuna rastlamış. Gülleri önce sulamış, sonra da koklamış. Ardından karşısına at ile köpek çıkmış. Köpeğin önündeki samanı ata, atın önündeki eti de köpeğe vermiş. Bu sefer karşısına iki kapı çıkmış. Açık olanı kapamış, kapalı olanı ise açmış. Bir de bakmış ki önünde koskoca bir saray. Sarayın önündeki bahçede bir limon ağacı var. Bu ağaçta da 3 limon. Oğlan hemen koşarak bu limonları toplayıp kaçmaya başlamış. Orada bulunan bir dev oğlanın bu limonları kopardığını görmüş ve peşine düşmüş. Oğlanı yakalayamayacağını anlayınca açık kapıya "Ne olur sen şu adamı yakala" demiş. Kapıda "Ben yıllardır açık durdum. Sen hiç ilgilenmedin. Bu adam ise beni kapadı" diye karşılık vermiş. Dev açık kapıdan yüz bulamayınca kapalı kapıya "Kapı, ne olur sen şu adamı yakala" demiş. Kapalı kapıda "Sen yıllardır beni kapalı tuttun. Yüzüme bile bakmadın. Bu adam ise beni açtı" demiş.
Dev kapalı kapıdan da yüz bulamayınca köpek ile ata gitmiş. Ne olur şu adamı bana yakalayın demiş. Köpek de benim önümdeki samanı ata, atın önündeki eti de bana vermedin. O ise bunu yaptı diye cevap vermiş. Köpekten de böyle bir cevap alınca dev güllere gitmiş. Güller, güller, ne olur şu adamı bana yakalayın demiş. Güller, sen bizi yıllardır sulamadın. Hep yağmur suyu ile büyüdük. Sen bizi hiç koklamadın. O ise bizi suladı ve kokladı deyip devi dikenleriyle korkutarak kovalamışlar. Bu esnada padişahın oğlu limonun birini kesmiş ve içinden çok güzel bir kız çıkmış. Bu kız su, su diye bağırmış ama oğlan su bulamamış. Limon solmuş gitmiş. Oğlan ikincisini de kesmiş. İkinci limonun içinden de daha güzel bir kız çıkmış. O da su, su demiş ancak oğlan su bulamadığı için o da solmuş gitmiş. Bu kez üçüncüsünü de bir havuzun yanında kesmiş ve hemen suyun içine atmış. Bu kız diğerlerinden daha da güzelmiş. Havuzda hem su içmiş hem de büyümüş. Padişahın oğlu bu kızı yüksek bir ağacın tepesine çıkarmış. Sen burada bekle, ben askerlerimi alıp geleyim demiş. Kız ağacın başında dururken havuzun yanına birçok siyah kadın gelmiş. Siyah kadınlardan biri, güzel kız, oraya nasıl çıktın diye sormuş. Limon kız, merdivenle demiş. Siyah kadın ağacın başına çıkmış. Limon kız ona padişahın oğluyla evleneceğini söylemiş. Siyah kadın limon kızın saçlarını taramak istemiş. Limon kız, sakın saçlarımın arkasına tarağı değdirme, sonra kuş olup uçup giderim demiş. Siyah kadın saçının arkasına tarağı vurunca kız kuş olup uçmuş. Padişahın oğlu gelince kıza neden böyle siyahlaştığını sormuş. O da güneşte kaldığından böyle karardığını söylemiş. Padişahın oğlu kızı alıp memleketine götürmüş ve siyah kızla evlenmiş. Düğünden hemen sonra bir kuş gelmiş. Siyah kız kuşu tanımış ve onu avcılara yakalatmış. Kuşun kanadından kopan bir tüy yere düşünce orada limon kız tekrar ortaya çıkmış. Padişahın oğlu hemen kızı tanımış. Siyah kızın yalanı ortaya çıkınca padişahın oğlu onu kovmuş. Limon kızla 40 gün 40 gece düğün yaparak evlenmişler. Mutlu bir hayat sürmüşler. Gökten 3 elma düşmüş. Kimin muradı varsa onun başına.